Yüksek tutuş. Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Yağmur yağış demeden,
Yağmur yağış demeden,
tiken hendek dinlemeden,
tiken hendek dinlemeden,
bahçe sahibini gözetmeden,
bahçe sahibini gözetmeden, mırın kırın etmeden, gaz kesmeden,
mırın kırın etmeden, gaz kesmeden, benzin bitmeden, Çöcende, Şadı'da, Dondu'da, Kanyaş'ta, Törnük'te, Kuzan'da, Bozköy'de, Oylaca'da, her zaman her yerde,
benzin bitmeden, Çöcende, Şadı'da, Dandu'da, Kanyaş'ta, Törnük'te, Kuzan'da, Kozköy'de, Oylaca'da, her zaman her yerde çalışacağıma, misilem
çalışacağıma, misilem, ve motorum üzerine,
ve motorum üzerine And
and içerim.